Uyanış, düşünme ve farkındalığın birbirinden ayrıldığı bir bilinç değişimidir. Pek çok insan için bu bir olay değil, yaşadıkları bir süreçtir. Ani, dramatik ve kesin gibi görünen bir uyanış yaşayan ender kişiler için bile bu yeni bilinç durumunun onların yaptığı her şeyi yavaş yavaş dönüştürdüğü ve böylece hayatlarının içine entegre olduğu bir sürecin yaşanması söz konusudur. Uyanık olduğunuz vakit düşüncelerinizin içinde kaybolmaz ve onların arka alanındaki farkındalık olduğunu idrak edersiniz. O zaman düşünceler sizi kontrol altında tutan, sizi hayatınızı yönlendiren ve kendisine hizmet eden otonom birer aktivite olmaktan çıkar. Farkındalık düşüncelerinizi eline geçirir. Düşünceleriniz hayatınızın hakimi olmak yerine farkındalığın hizmeti altına girer. Farkındalık, evrensel zeka ile bilinçli bir bağlantı kurmak demektir. Buna verdiğimiz diğer bir ad da mevcudiyettir. Yani düşünce olmadan bilinçli olmaktır. Uyanış sürecinin başlaması bir lütuftur. Onu siz başlatamaz, kendinizi ona hazırlayamaz veya kendinizi ondan pay çıkaramazsınız. Zihniniz bunu yapabilmeyi çok isterdi ama ona ulaşmak için bir dizi mantıklı adım atılması da işe yaramaz. Onu başlatmadan önce de hak etmeniz gerekmez. Günahkar bir kişinin bir azizden bile önce uyanması mümkündür. Uyanış ile ilgili olarak sizin yapabileceğiniz bir şey yoktur. Yaptığınız her şeyin altında uyanışı veya aydınlanmayı değerli bir ödül olarak kendi bünyesine katmak, böylece daha büyük, daha önemli olmak isteyen egonuz yapmaktadır. O zaman uyanmak yerine farkındalık kavramını veya uyanmış ve aydınlanmış bir kişinin imgesini zihninize eklemiş olur ve bu imge gibi olma gayreti içine girersiniz. Kendinizle ilgili olarak yarattığınız veya başkalarının sizinle ilgili olarak yarattığı imgeye uygun bir şekilde yaşamak yapay bir yaşam sürmektir. Bu da egonun oynadığı bir başka bilinçsiz roldür. Uyanış ile ilgili olarak sizin yapabileceğiniz bir şey yoksa ve eğer o çoktan olmuş ya da olmamışsa o zaman nasıl olur da bu olgu sizin hayattaki öncelikli bir amacınız olabilir? Amaç sözcüğü özünde uğrunda bir şeyler yapmanızın mümkün olduğunu da işaret etmiyor mu? Sadece ilk uyanış, yani bilince doğru düşünce olmaksızın atılan o ilk bakış, Tanrı'nın bir lütfu olarak gerçekleşir. Ve sizin ona herhangi bir katkıda bulunmanız söz konusu değildir. Bu kitabı anlaşılmaz veya anlamsız buluyorsanız sizdeki uyanış henüz gerçekleşmemiş demektir.
Ama eğer içinizdeki bir şey okuduklarınıza yanıt veriyor, onun değindiği gerçekleri bir şekilde görebiliyorsa uyanış süreciniz başlamış demektir. Bu süreç bir kez başladığında bunun geri dönüşü yoktur ama ego nedeniyle ertelenmesi söz konusu olabilir.